Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
العجاء هي يتم
Yanımda kimse yok.
وعندي هاي البطنط.
Gelecekti, ödev. Bu ne?
ما هذا نزلنا لك هلا وين منزلنا؟ يا أبشع محل.
Benim neden her girdiğim
ما صار البيت، شو هذا المحل؟
abilerimiz ya Müslüman
هذا جميل هذا.
نزلنا هذا
ya Müslüman oluyorlar.
وين راح طالع؟
أما
Müslüman olmazlarsa da
مجيد.
نعم.
başıma Arap kesiliyorlar. P U B G Türklerden çok Araplar oynuyor.
مين هذا أخي؟
Hep Arap var.
روح بلش فورا.
Hep oyunda Arap var oyunda. Türkçe konuşan yok. Bir tane Türkçe konuşan buldum, onunla da küfür etti ama.
مجد مجد.
نعم.
S K S var.
مجد.
Ya S K S var.
يا جماعة لا.
Ecmaçla.
بيت صار دخان كويس كثير أخذته.
شو؟
Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok sesli bir ortamdayım. Video çekemiyorum. Ne yazık ki kendi video çekebildiğim özel bir yerim yok. Kanalımız var ama milyon dolarımız yok. Kanal açacağım, milyon dolar maksına gideceğim de olmaz. Olmaz ya, o kadar öyle bir insan değilim ben. Ölüyorum. Anlamadım. Yaşayan arkadaşın hala başarabilirsin. Adamın liyakatını düşür falan vardı. Adamın liyakatı düşsün mü dedi. Ben tamam dedim. Adamın liyakatını düşürdüm. Başka bir şey değil. Bakın bunu neden yaptım? Adam beni öldürdü. O yüzden gittim liyakatını düşürdüm. Şimdi bunu yaparsanız böyle liyakatınız düşer gençlik. Bunu yapmayın o yüzden kimse. Boşu boşuna liyakatınızı kendiniz düşürtmeyin. Abi hiç acımam, adamın liyakatını düşürmeyelim. Umurumda da olmaz. Liyakat düşsün diye bir şey çıktı karşıma. Valla düşsün. Aa, Türk insanı çıkar mı? Hadi bari bu maçtan çık. Hadi bari bu maçtan bir Türk çıksın be. Hadi be. Çıkar. Sen çıksın. Çıkmasını istiyorum.
Vay şifremi görmeyin. <laughs> Çık ya. Durun. Daha düşe düşe düştüğüm yere bak. Şeylerin arasına <laughs> düştüm ya. Sinsizlerin arasına düştüm. Hmm. Toplanma oğlum. <laughs> Millet istek atıyor. <laughs> Herkes onu takip ediyor, Allah'ıma şükür. Hayır ya kardeşim, kafayı ben. Ben niye durduk yere şimdi seni takip edeyim ki? Hayır, seni inadına takip etmiyorum. Takip bendeydi, onu da ben elimden aldım. <laughs> Abi hala takip atıyor ya adam.
Midde sana atla.
Efendim abi söyle.
Midde sana atla.
Oraya tepki
Bu ne? Sesi açtım. Millet bu içeride şey yapıyor anla. Anlamıyorum ya ben bunların kafa yapısını. Herif bildiğin maka maka konga konga diye ses çıkartıyor. Aralarında hiçbiri Türk değil. Şu sesi de kapatıyorum. İğrenç ses geliyor oradan zaten. Adamların ne konuştuğunu da bilmiyorum. Adamların arka fonundan da ses geliyor. Hem benim videom da zaten sabote. Burada kapı varmış. Bari insan gibi gireydim ya şöyle. Oye pıtır pıtır. Adını koydum ben. Kaka makinesi. <laughs> Neden bu? Bilmiyorum, öyle koydum. O U M P var. U M P hiç almam. Hep U M P çıkar. Gıcıklığına hiçbir U M P'yi alsam. Hiç U M P almam. Tabanca olsun ama U M P'yi almam. En sevmediğim silah çok fazla kötü. Aa, Çin havuzları. Gölcük derecik. Zehirlenecek. <laughs> Pıtı pıtı pıtı. <laughs> Diye ses çıkıyor ya. Bu ne? Ha, internet. Aha, hep ses yapıyor. Tıt tıt tırı tırı tırı. Gangnam Style oynuyoruz, çok iyi. Ha, tamam aldık.
Bir yıl süren yüklemeler sonucunda. Nasıl bir ses abi o? Siz savaşıyorsunuz mu? Yoksa orada yapıyorsunuz mu yani, anlamıyorum ki. Ne yapıyorsunuz acaba? Aha, üç ölmüş. Ölmüş. Böyle beni takip etmezseniz böyle olur. Beni takip etmezseniz böyle olur abiler. Çok ses geliyor be. Beni takip etmezseniz böyle malak gibi kalırsınız ortada. Ya takip eder. Bak ya severse ya sever sevdiği gibi ya gider geldiği gibi. Evet, millet bunun havalı olduğunu sanıp söylüyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Hiçbir havalı değil. Ben seni ha sevmişim ha sevmişim. Çok, sanki çok umurumda. Hep bununla onu düşünüyorum. Şu an adamlar konuşuyorum, çok merak ediyorum. Yanlış anlamlar. Adam var. Nal. Çok kötü bir silah çıkacak muhtemelen. Evet. Benim az önce yere bıraktığım silah. <laughs> Adam beni takip ediyormuş ya. Sesini kısacağım. Adamı yemişim ayak sesine. <laughs> Şey sesini duydum ya arkada. Neden bunların hepsini böyle tutuyorum? Bunlar şu an kalsın da. Belki doldursana. Araba var. Ben olsam, yani akıllı bir insan olsam buradaki arabayı alır kaçardım. Hiç bana bile bulaşmazdım. Öyle diyeyim. Tabii bu kardeşimizin akıl seviyeleri fazla yerinde olmadığı için gelmiş ve bana bulaşmış. Mükemmel. Bu sesi yok mu? Araba sesi geliyor. <laughs> Evet, adamlar nasıl öldürülür adlı serimizin beşinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde size adamları arabayla P U B G'de ezmenin yollarını öğreteceğim. <laughs> Bu kadar. Şu araba araba şey olabilir. Sor bakalım benim umurumda mı? Hayır. Bir tane bile Scar Bulamadım. Arabayı ne yapayım ya? Uf, orada drop var. Millet şimdi drop'a gelecek muhtemelen. İnternet kastı mükemmel. Yine kastı. Ha yok kasmadı. Bu sefer ben tıklayamamışım. Tabii hiçbir şey çıkmadı ki. Acaba bu tırtın işareti yerde ne var? Yani çok meraktan sordum. Büyük şey diyorum, şu evden M dört gibi bir şey çıkacak. Güzel. Vektör çıksın. Vektör istiyoruz. Çok güzel. İnternet here. Yok. İnternet here. Not here. İnternet not here şu an. İnternet şu an hala not here. Sürüyorum bak hala gidemedim. Bir saniye, ben hala bağlı mıyım internet? Evet bağlıyım. Neden öldün diye sormayın. Derim ki size ne? Oo. İster bütün takım gelin beni yine de öldüremezsiniz. Adam beni neden öldürüyor adlı soruya bu kadar iyi bir cevap bulamazdım ya. Bir saniye arkadaşlar. Yer değişikliği. Bir altı x'im var. Allah Allah, bu ne? Bu da almış. Dur şuradan hemen loot değişikliği yapalım.
Ben olsam arkamı dönmezdim. Bu kadar da ihtiyaç yokmuş ya. Öldüremesi normal. Şöyle bakıyorum bak. Adam sesi geliyor. Kuş falan geçti, anlamadım ki. Şurada bekleyeceğim adamı. Bu ne be? En iyisi arabayla gidelim. Ya bir adam görüyorum. Bakıyorum ha, kaybol git ya. Mükemmel. Her şeyi en baştan bir daha alıyoruz. Şöyle biraz internetin iyi çektiği yere gidelim. Şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Şuradan, şuradan, şuradan. Ve şuradan. Arkadaşlar dışarıdan televizyon sesleri geliyorsa özür dilerim yani. Çünkü internet başka bir yerde çekmiyor diyeceğim. Burada çekiyor. Burada yapabilirim. Çeker. Burada çeker arkadaşlar. Yani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada internet iyi. Hala çok fazla internetin iyi ya da kötülüğüne bakarken öldük ya. Doldurabilir misin? Dolduramadım. M dört on altı ile öldürüldüm. Kimin suçu? Annemin. Mükemmel. Buradan doğru gidelim. Bir daha.
Şimdi uğraşamam. Şimdi hayaletim gidiyorum. Ha, tamam geldim. Şimdi nereye atlasam? Ben dedim evet, ben nereye atlatabilirim? Buradan geleceğiz. Şuraya uygun gibi. Burada daha iyi. Tamam. Şuraya atlayabilir miyiz? Varsa öyle bir şansımız atlarız. Go go baby. Tam atlamla başladı. Şu anda beni takip eden iki kişi var. Atlamla takip eder yani. Ne demek iki kişi ya? O orada adam işaretlemiş, ondan gitti. Adam saçma sapan boş boş salak salak işaretler koyuyor. Bizi bilerek ölümün eşiğini atlatan ben. Şu eve atlayacaktık. Oraya gücümüz yetmedi, buraya atladık. Korktu olsam buradan böyle düşmezdim. Call of Duty'nin videosunu, Call of Duty videolarında gelmesini isteyenler like atıp yorum yapmayı unutmasın. Evet, ben bundan sonra hep buraya atlıyorum ya. Direkt tek inişim, tek indiğim yerde Scar L buldum. Güzel, bayağı siyah silahlar var. Bizi ve adam. Sırayla sırayla ne bakıyorum?
Bakıyorum. Amma adam var. Dışarıda mevzu var. Dışarıda büyük bir... Tak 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 tak. Pompalı var abi birinde de. Oo. Hiç affetmem M dört'ü de. Burada tırtıl burada ne iş var anlamıyorum ki. Tam burada olması lazım adamın. Tamam halleder diyeceğim de. Sesi açalım. Kimse konuşmuyor, güzel. Dışarıdan köpek sesleri geliyor ya. İşte çektiğim ortama bak ya. Adam da ben bulamadım ki. Adam yok. Adam kayıp. İflas. İflas ettik. Ne yapacağız? Kaldık abi adam. Adamı da kaybettik. Onu geçtim. Adamı kaybetmemizle birlikte adam iki sıktı, bir dört kişi olduğumuz göt, göt korkusundan gitti bence. Benim duygularım bu şekilde. Öldün yayın hani ya. Her şeyim ikinci seviye. Her şeyim. İlk yarım seti. Bende kaç tane var? İlk yarım seti, ilk yarım seti. Bende üç tane var. Dört tane olsun. Ne yapayım? Kar doksan sekiz M dört'e değişirim. Sevimli değilim M dörtte. Benim zaten P U B G'de en sevdiğim silah M dört, Scar, Kar doksan sekiz. Bu kadar. Bunlar benim sevdiğim silahlar. Yine adam var. Yine yok. Yine adam var. Var. Var ama abi gerçi. Bizimki de benim sesime karşılık veriyor haydi. Adam nerede? Oğlum ben sıkıyorum ya hep. Dur bir şey deneme.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Double jump yapar mıyım? Yaptım ama. <laughs> Nene gibi zıplıyoruz be. Kar doksan sekiz için benim acilen güzel bir dürbün bulmam lazım. Çünkü çok tırt dürbünlerim. Lootum güzel ama dürbünlerim yok. Şu yukarı çıkayım. Şunun bak yukarısına geçmemişiz. Geçelim. S K S ayırdım. M dört falan geç. Kendimi öldürüp başarısız olursam adlı eser al adam var. Dediniz ama. Leşvan. Benim leşime çok yeni. Çökertirim. Benim leşim için tava çıktı. Mükemmel. Dürbün çıktı mı? Yani şununla şunu değiştiririm. Buraya atarım. Bunu da bunu alırım. Ben hep bunları değiştiriyorum. Her seferinde değiştiririm. Sıkarım biraz mermisini bol keseden yapaydınız. Tuh, çıktım. Haydi sizi de yürümece. Siz kimsiniz lan? Hı? Nasıl çıktım gördün mü? Parkur face'im ben. kırk, yirmi bir kişi nasıl kalıyor ya? Droplar falan düşmüş oluyor. Ben mi çok zevk alarak oynuyorum yoksa çok böyle zaman geçirdim, çok fark etmiyor muyum bence. Sıra göre. Kaç x bu? iki x al. Çok nedir al. Ve dışarıda çok adam var. Gözüküyor zaten önümde. Kaç x bu da iki x al. dört x var. Buna bırak. Bırak. Tak. Bırak. Tak. Bir de lazer. Bunda iki var. Bunda dört var. Temiz. Oğlum ne oldu? Hayvan gibi ses geliyor buradan dışarıdan. Çıkın lan adamsınız.
Yukarıdayım. Millet beni görüyor. Sıkıyor ama tutturamıyor. Ama çok oynuyorlar ya bunlar. Muhtemelen adamların A K kırk yedi tarzı bir şey çıkacak. Bak burada yürüyor, şurada yürüyor. Ama sekermiş. Tabii ben böyle mermiyi boşa sıkmadan ilk bir düşüneydim. Çok ses geliyor. Neden ben ya? Neden beni seçtiniz anlamıyorum ki size. Bakın bu özel bir challenge. Challenge'ımızın adı ne biliyor musun? Takım alıp Poyraz'ı indirelim hadi. Oğlum adam buradan çıktı be. Ödüm karıştı. Korktum. Bir de böyle adamı görmedim. Devam. Hadi. Böyle bir ben kalmışım. Yerimden bir zıpladım. Yapayım. Neden? Neden ben oyun arkadaşlar? Çünkü tek ben kaldım. Oyunu millet oynayamam. Ben oynuyorum. Devam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bay bay.